Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Doktor İkbal'in Medine'nin bir avuç toprağını bütün cihanlara değiştirmem sözü, onun o mevzuda oraya karşı duyduğu alakanın ifadesi. Alvar imamına Medine'nin uyuzlu köpekleri demelerine karşılık sus diye sesini kesip ben Medine'nin köpeğine de kurban olayım. Sahibinin hatırına nelere kurban olunmaz ki? Budur yani. Bunların kuralı yoktur peki. Aşkın zaten kuralı yoktur. Aşık bir fevvareye benzer. İçinin heyecanlarını sağa sola saçar durur. Sadık ondan büyük olduğundan dolayı girdap gibidir. Her şey içinde halleder, eritir, kontrol altına alır, baskı altına alır. Sadık. Buseyri'nin Kaside-i Bürdesi hakkında tenkit okumuştum da böyle çok fazla mübalağa falan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında söylenen sözlere mübalağa denmez ki. Ey şahidi mukaddes, ey hurşidi alem ara, giysulerin muhannes, evrulerin dilara, zülfün teline kıymet olmaz cihan seraser, neşreylemiş du kevne buyun amberi sara. Bu da Alvar İmam'ına ait. El benim damen senin ey rahmeten lil alemin, şöhretim isyan benim sen affile meşhursun. Kadri. Sultan-ı Rusul Şahi Memeccessin efendim, biçarelere devleti sermetsin efendim Ali. Bu dini mübinin bünyanına bir tek kerpiç koyana canlarımız feda olsun. Herkesi alkışlamak, herkesi takdir etmek lazım. Bina bizim binamız. Allah'ın yapılmasını istediği bina. Seyyidina Hazreti Muhammed Mustafa'dan bize miras kalmış bir bina. Hazreti Pir diyor ki ne kadar eller taşımak için yardıma koşarlarsa memnun olmak gerekir. Farklı mizacınız, meşrebiniz, mezakınız olabilir. Fakat bunlar tali şeyler.
Mesleğin, mezakın, mizacın muhabbetiyle yaşamak ayrı bir şeydir. Karşı tarafa karşı onu adavete çevirmek ayrı bir şeydir. Bu ikincisi zararlıdır. Ve böyle davrananlara Allah Celle Celaluhu imkan vermez. Fırsatları ellerinden alır. Alkışlamak lazım. Ancak ben bu yolu daha isabetli görüyorum. Dolayısıyla bu yolda kendim yürümeye mecbur hissediyorum. Yani şöyle böyle mezheplerin hepsini Hazreti İmam-ı Şafii alkışlarım, Ahmet bin Hanbel'e alkış tutarım, İmam-ı Malik'i takdirle yad ederim. Ama kendi yetiştiğim kültür ortam itibariyle ben kendim Hanefi buldum. Onun Hazreti İmam-ı Hümam'ın ortaya koyduğu meselelerde dayandığı delilleri, hususiyle talebelerin o mevzudaki tahkikatını, çok devasa kametlerin o ekolde yetişmiş olmaları, ekolün mebdeyenin o Nehailer ailesine dayanması, bu yönüyle onu severim fakat onu sevmem benim Hazreti İmam Şafii'ye ait herhangi bir meseleyi hafife almamı gerektirmez. Onu da başıma taç yaparım. Bu o büyük zatlara karşı öyle olduğu gibi bence günümüzde de din-i mübin İslam'a, esasatı Kur'aniye'ye göre, sünnet-i sahiheye göre hizmet eden herkesi böyle alan, malan, alan ihlali falan filan deyip kartizyen mülahazalara girerek efendim oraya giremez, oraya giremez. Yok öyle bir şey. Evet, varsın girsinler, varsın yapsınlar. Sen mesleğinin revacını samimiyetinle, vefanla, sadakatınla, temsil gücünle, temsildeki temadinle bence güçlendirmeye bakmalısın. Evet, kıskançlık yerine çok samimi olmak, samimiyete mütemadi olmak, tavizsiz olmak mevzuda ve dini mübinin emirlerine milimi milimine riayet etmek. Ve hususiyle günümüzde buna ihtiyaç var. Çok ihtiyaç var. Çünkü hasımlar, Müslümanlar arasındaki çok küçük meseleleri büyüterek, değerlendirerek onları birbirine düşürüyor, nifak ve şikaka sebebiyet veriyorlar. Oysa ki tevfik-i ilahinin vesilesi vifak ve ittifaktır. Allah'ın fevkaladeden inayet, riayet ve kilati bekleniyorsa o birliğe ve beraberliğedir. Çekinme, akil isen itirafı noksandan Muallim Naci bak, mollaca konuşmuş. Emil olan delidir aklının kemalinden. Ortak akla müracaat adına ne güzel bir tavsiye.
Ben bana yeterim. Bir insan için bundan daha büyük bela olmaz. Ben her şeyin hakkından gelirim. Füzuli'nin bir yerde dediği gibi yani, aşık-ı sadık menem, Mecnun'un adı var. Meseleye böyle bakan işte o dahi benim, Napolyon'un adı var. Falan bunlar çok aldatıcı şeylerdir. Evet, orada Muallim Naci iyi bir şey talim ediyor. Necat yolunu talim ediyor. Sultan Ahmet'in sözünü söyleyeyim ben. Çünkü çok hoşuma gitmişti bu Sultan Ahmet Aleyh Rahmet ve Gufran Hazretleri. Sultan Ahmet Camii'ni yaparken cübbesinin eteklerine taşlar koyup ırgat gibi çalışan insan, amelelerle çalışırken Allah'ım Ahmet kulunun bu yaptığı şeyi de kabul buyur diyen insan. Malum öyle bir şey. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek kademi şerifinin şeklini tacına sorguç yapan insan. Bir de şöyle diyor, iftirakınla efendim ben de takat kalmadı. Yekpare oldu bu dil, buz parçası. Yekpare oldu bu dil, aşkta muhabbet kalmadı. Ol kadar ağlattı ki ben biçareyi hükmü kaza. Giryeden hiç Hazreti Yakup'a nevbet kalmadı. Mırıldanır dururum bunu içeriye girince.